Uzun zamandır bu kadar sakin ve yalnız kalmamıştım. Haziran'ın yaklaşık 15'inden beri. Yani okullar <laughs> kapandığından beri. Herhalde evet, Ağustos'un 15'iyle beraber tam 2 aydır, 60 gündür çocuklarlayım. Kafamın içerisini dinleyemiyorum, kendimi dinleyemiyorum. Evdeyiz, çoğunlukla evdeyiz ve çok yoruluyorum. Yoruldum da. Kendi iyiliğim için ilim anlamında yapmam gereken çok şey var. Bunları yapamadım. Tatilde yaparım sandım, evdeyiz diye düşündüm. Ama o kadar böyle yemek, mutfak, çocuklar, temizlik bir sirkülasyon oldu ki buna hiç zamanım kalmadı. Bölgeli Kur'an aldım. Hem meal okuyup hem anlamlarını okuyup Kur'an'ı anlamaya çalışmak istedim. Biraz düzene koymaya başlıyorum. Hop düzen bozuluyor falan. Aşırı bir rüzgar var bugün. Bugün kafamızı dinlemeye, aslında ben kafamı dinlemeye, onları da şöyle bağ bahçeye, parka salmaya çıktım dışarıya. Aşırı inanılmaz bir lodos var, rüzgar var. İnşallah rüzgar sesi gelmiyordur. Herkese selam. Şu an sessizliği dinliyorum. Saat 10.30. Kızların hepsini okula bıraktım. Valla 75 gündür bu sessizliği inanılmaz özlemişim. Şu an kahvaltı yapmadım. Çayın altı açık kaynıyor. Kahvaltı yapmam lazım. Biraz da evi toparlamam lazım. Makineyi çalıştırmam lazım. Çamaşır asmam lazım. Ama düşününce bayağı işim varmış. Onun haricinde bunların hiçbir tanesini yapmadan sadece oturasım var. Bilemiyorum ne yapsam. Mesela kahvaltımı alıp şuraya gelsem, otursam, hiçbir iş düşünmesem, bütün işler saat 1'den sonra yapılır desem olur mu? Bence olur be. Yağmur çiseliyor. Kim bu zamana kadar bu işleri bitirebilmiş? Kim bitirmiş? Kim? Kim sonlandırmış? Ta ben mi sonlandıracağım, bitireceğim? Heyhat. Çok güzel bakın yaprakların rengi. Yağmuru yedi dün. Şu anda böyle çiseliyor. Mis gibi. Burası da benim minik küçük seram. Çok değil, 10 dakika sonraki görüntü. Bir bastırdı yağmur.
Her şey ıslandı. Bugün 9 Eylül. Salı. Bugün anladım ki gerçekten artık eski enerjim yok. Her zaman kendimi şunu motive ederdim. Bak sen artık bundan 15 sene önceki gibi değilsin. Daha böyle kendini rolantiye almalısın. Daha sakin, daha yavaş, daha işlerini yayarak yapmalısın. Ama yok, ben bir gün içerisinde bir sürü şey sığdırmak istediğimden artı olarak bir de bunlara şey ilave etmeye çalışıyorum. Kendime vakit ayırmak. Her şeyi tamamlasam bile kendime vakit asla ayıramıyorum. Ayırsam da bu en az yani bir 20 dakikayı falan geçmiyor. Tamam, bugün daha iyi anladım, artık eski ben olamam. Eskisi gibi koşturamam. Eskisi gibi hızlı hareket edemem. Bir günde bir sürü iş bitiremem. Artık bunu kabullensem bugünden itibaren iyi olur. Bu arada bu sözleri sizin karşınızda kendime söylüyorum. Az önce saat 11.30'da kahvaltı yapmaya çalışırken parmağımı kestim. Saat 12'yi 8, 12'ye 10 geçiyor. Şurada da kitabımı alıp kaçmak istediğim ama tabii ki vakit olmadığı için kaçamadığım bir adet mesnevim var. Acele ediyorum. Halbuki bugün günlerden daha salı. Okul açılalı daha 2 gün olmuş. Niye acele ediyorsam? Bu arka plan da çok güzelmiş. Bu arada köy yerinde yaşamıyorum. İstanbul'un göbeğindeyim ama işte bu sesler sanırım camiden geliyor. Bir günde birçok iş değil de bir iki iş en azından halletmek için kendime iyilik yapmaya karar veriyorum. Buna da siz şahit olun istiyorum. Çünkü gerçekten bir saatten sonra zaten vücudunuz bunu kaldırmıyor ve istemiyor da. Çok yorulduğumu fark ediyorum. Yetişmeye çalışırken öyle debeleniyorum ki böyle kumda yürümeye çalışırsınız, ayaklarınız kuma batar ama siz yürümek istersiniz ya. İnanın valla az önce kendimi öyle yaparken buldum. Sonra dedim ki dur, dur, aç kamerayı, kendine bir söz ver. Gerçekten kendinize bir iyilik yapın. Sadece kendinizi rolantiye alın. Çok olmasını istediğiniz, yani aciliyeti olan şeyleri gününüzün planına dahil edin. Onun haricinde olanları bir ertesi güne, akşama veya bir sonraki güne veya haftaya yayın. Mecbur değilsiniz bugün onu yapmaya. Uzun zamandan sonra bir saat vaktim var ve şurada okuma yapacağım. İnşallah yani. En sevdiklerimi de şöyle yanıma aldım. Tabii birazcık anlaması zor sonuçta Mesnevi, sadeleştirilmiş bile olsa. Ama inşallah Anlaya anlaya böyle hazmede hazmede okuyacağım inşallah. Bitireceğim. Şimdi şurayı okudum. Manalarını derinine indiğim şeylere çizdim. Tekrar tekrar arada bir dönüp bakıyorum. Şu hala okunacak. Bu köşeyi çok sevdim. Kamera açısından daha doğrusu. Ben bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Çok uzun tutmak istemiyorum. Sizinle böyle dertleşeceğim, konuşabileceğim yeni bir videoda görüşürüz diye umut ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşelim. Hoşçakalın. Bay bay.